Merhaba arkadaşlar. Öğretmencilik çekeceğiz. Bu şimdi nasıl ne yapacağını zaten iyi biliyor. Var gözükmüyor.
Evet, ne haber arkadaşlar? Ben telefonla oynuyorum. Çok tembel bir çocukmuşum. Hadi ben olsam kuzenimdir. Bugün bununla güzelce bir telefonum da burada. Güzel bir video çekeceğiz. Ben şurada oturuyorum. 2 dakikalığına geliyorum.
O zaten ne yapacağını değil. Heh, şimdi başlıyoruz. Tembel çocuk. Bence. Ben şuraya oturuyorum. Burada oturuyorum. Var böyle otur be. Ha, bu tembel çocuk şimdi. Gel bari birazcık şuraya gel şuraya. Şuraya gel. Ercan. Şuraya gel de gözlük. Birazcık daha gel. Sen otur şuraya.
Abi senin yüzünden yenildim ya.
Heh. Şimdi sen oturacak yer hazır. Ben ne yapacağını iyi düşün be. Oradan gözükmüyorsun sen. Şuraya otur da rahat rahat olur sıra olursun. Heh, sen oraya otur. Heh. Şimdi başlayalım. Ben şuraya başlayayım. Şimdi dersimiz matematik. Lan nereye düş? Niye düş? Heh, tamam. Dersim matematik. Ay bak. Dersim bari matematik. Ercan.
Ha.
Şimdi. Ay Allah. 10 artı 10. Gel yaz taktı. Söyle bari ya. 10 artı 10.
20 hocam.
Doğru. Yazmıyor ya. Yazmıyorlar. Sebebi var ya.
Hocam ne yaptın?
Hocam deme lan. Hocam değil öğretmen.
Öğretmenim ne yaptınız ya?
Ben kalem nerede?
Vardı hocam.
O kalem demiyorum ben sana. Kırmızı kalem nerede?
Ne bileyim ben.
Kırmızının eş anlamlısı?
Ah. Ay al al. Al.
Kırmızının İngilizcesi?
Ne bileyim ben. Ay ya red. Red hocam red.
Evet. Neredeymiş o? Nerede lan bu kalem? Ha, bu kalem. Ben kalem nerede? Ama ben kalem nereye koydum?
Hocam.
Ne?
Öğretmen hazırlanacağım. Babası.